Yeni başladığım sunucusunda ezilmemek için hızlı gelişmem gerekti. Normal gelişmem çok zordu. Ben de R T P atıp biraz maden topladım. Hızlıca güçlü olmam için bir plan yapmalıydım. İlk önce yemek ihtiyacımı karşılamak için bir yer bulmalıydım. Benim de oynadığım bu sunucuya gelmek için ip sunucuda krallıklar kurup savaş açabilirsiniz. Sonunda köy buldum, burayı düzenleyip buraya yerleşebilirim. Yemek için kasabama tarla yaptım. Gelişmem için gerçek dünya haritasını açıp haritadan adam aradım. Issız bir yerde birini buldum. Onu kesip eşyalarına çökmeliydim. O bölgenin haritasını bahçeme kurup yanına doğru gidecektim. Plan kurup sinsice arkasına geçtim. Hiç fark etmeden saldırdım ve kısa bir sürede kesmeyi başardım. Artık ben de güçlüydüm. Sen de benimle oynamak istersen ekrandaki ip ile sunucuya girip kendi kasabanı oluşturabilirsin.